Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sukulentlerimi göstermek istiyorum. Onların bakımına dair konuşmak istiyorum. İnşallah videomu beğenirsiniz, İnşallah faydalı olur. Evet, şu aranjmanı birlikte yapmıştık hatırlarsanız. Onların bir son durumunu göstereyim ilk önce. Şöyle e, bu her yeri tomurcuk bunun. Böyle e, iyice rengi falan da döndü, kırmızılaştı böyle kenarları falan hareli hareli. Bu böyle tomurcukta gayet de mutlu yayılmaya devam ediyor. O küçücük bir köşedeydi hatırlarsanız. Burada da galiba bu kivi oluyor. Aeonium kivi oluyor. Bunun da bebekleri falan kenarlarında çok sağlıklı duruyor. Bu tarafta da vardı galiba. Bayağı böyle bebekli bu. Bunun da renkleri çok güzel gördüğünüz gibi ve canlı canlı duruyor gerçekten mutlu yerinden. Burada bir tane e, bu çiçek açan vardı ya, böyle top top çiçek açıyor bunlar. Bundan bir tane vardı zaten. Onun çiçeği geçince ben çiçeğini kestim. Bu da gayet dolu dolu duruyor. Gayet mutlu. Şu arkadaki e, ler daha doğrusu şöyle jelibon gibi olanlar arkadaşlar. Bunlar da gerçekten çok mutlular görüyorsunuz. E, böyle jelibona döndüler gerçekten. Şu biraz mutlu değil diğerlerine oranla. E, bu da çiçek falan açıyordu galiba. Bunun çiçek sapını falan kestim. E, ortadaki tarafı daha böyle canlı canlı duruyor. Kenarları e, birazcık sönük duruyor, yani böyle çok dolu dolu durmuyor. Nedenini bilmiyorum onun. Burada böyle bir tane türüm vardı. Bu da galiba e, çiçek açacak arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Galiba tomurcuk o. E, böyle bir çiçek açmaya şey yaptı. Ben de kesmeye kıyamadım. Normalde kesiyordum direkt ama bu da böyle bir tomurcuk verdi. Böyle uzattı çiçek sapı. Sonra buradakiler de e, videoda hatırlarsanız bildiğiniz yeşil renkteydi bu. Kırmızılaştı, bayağı bir kırmızılaştı. Bu da halinden gayet memnun, mutlu. Şuradaki türüm de böyle e, pudralı olan türlerden arkadaşlar. E, Powder Puff mıydı? Öyle bir şeydi. Bu da aldığımdaki haliyle tabii ki çok fark var. Bayağı bu da canlı canlı e, duruyor ve gayet de mutlu duruyor yerinde. Burada da böyle bir türüm, türüm var. Bu da e, gayet mutlu. Şöyle ben size şöyle bir genel görüntüsünü alayım. Bunu birlikte hazırlamıştık. Hem böyle bir karşılaştırma olsun, hem hani nasıl baktım onu anlatacağım. Şunu da e, yine oldu biraz bunu. Aslında videosunu çekmiştim ama paylaşmadım. İçime sinmediği için. Bu e, sukulentlerin birkaç tanesi hariç diğerlerini İnternetten sipariş verdim arkadaşlar. Bir Dünya Kaktüs e, YouTube kanalı var. İşte satış falan yapıyor oradaki bir hanım. Oradan sipariş vermiştim. Aslında böyle kargo açılımı falan yaptım. Sonrasında bunlara yine bir aranjman yaptım ama video içime sinmediği için e, paylaşmadım.
Galiba bir tek şunu bir pazardan aldım. Diğerlerinin hepsini ondan aldım diye hatırlıyorum. Evet, ondan almıştım galiba. Buradaki türlerimi de göstereyim şöyle. Bu Comics mi? Öyle bir e, adı var bunun arkadaşlar. Bundan e, dört tane var şöyle. Şurada da iki tanesi var. E, bunlar iki tanesi bir saksıda, iki tanesi bir saksıda olarak iki e, minik saksı olarak almıştım. Sonra şurada şöyle bir türüm var. Bu e, tombul bayağı. Böyle alttaki e, üç dört yaprağı ölmüştü. Onları aldım. Birazcık böyle sapı görünüyor gibi oldu da çok bakınca. Ama yine e, üstteki kısım mutlu görünüyor. Şurada şöyle bir türüm var. Bu da yine ikili. Bu da çiçek sapı vermiş. Bu da e, çiçek açacak. Şurada şöyle bir türüm var. Bu da aldığımda yemyeşildi. Bunu da pazardan aldım galiba. Yemyeşildi. Bu da yine böyle kırmızılaştı filan. Sonra şurada yine şöyle ikili bir türüm var. Bu çok çabuk susuyor. Bu yani ben bu saksıyı bu e, sukulent için suluyorum resmen. Bakıyorum hemen alt yapraklarının kenarları buruşmuş falan filan, hemen suluyorum. Şöyle burada bir böyle bir türüm var. Ben bunları ilk başta yavru zannettim. Meğer bunlar çiçek sapıymış arkadaşlar. Bu da yine çiçek açacak. Yine burada komiksler. Şurada şöyle yine ikili almıştım. Bunu da pazardan almış olabilirim. Ee, böyle bir türüm var. Bu da gayet mutlu halinden. Şurada şöyle bir türüm var. Bunu internetten aldım büyük ihtimalle. Şöyle yavrusu da var bunun. Şurada şöyle araya böyle bir değişik bir tür olsun diye almıştım. Bu da gayet canlı duruyor. Şurada şöyle bir tane var tür. Bunlar ilk geldiğinde bazen çiçekleri var. Direkt çiçeklerini kestim arkadaşlar. Şurada böyle bir türüm var. Böyle üstten bakınca yaprakları kalbe benziyor. Bunda bayağı bir gelişme var aldığımdan beri. Size hani paylaşmadım ama bu bayağı bir büyüdüğünü görüyorum yani. Hani gözlemliyorum. Bu bayağı bir büyüdü böyle. Gayet mutlu. Şurada böyle bir türüm var. Bunu yine internetten almıştım. Bunun böyle dikenleri var gibi. Böyle kırmızı kırmızı sanki. Sonra şurada tombik bir türüm var. Bunu çok çok seviyorum. Bunu gerçekten ayrı bir seviyorum yani. Galiba ben tombik türleri seviyorum sukulentlerde. Bir tane de şöyle bir türüm var. Bir tane de böyle bir türüm var. <clears throat> Evet, böyle iki tane aranjman saksım var arkadaşlar. Sukulent e, aranjmanı saksım var. Bunlar balkonda duruyorlar. Şimdi e, balkonda çok rahat konuşamıyorum. Hani komşular falan rahatsız olmasın diye. O yüzden içeri aldım saksılarımı. Burada video çekiyorum. Normalde bunlar balkonda asılı duruyorlar. E, bunlar e, doğu cephesine bakıyor arkadaşlar. E, batı cephesine m, doğru çevirmedim özellikle. Hani çok yakıcı güneş e, olmasın diye. E, bilinenin aksine gerçekten aşırı aşırı yanıcı güneşleri falan sevmiyorlar bu bitkilerde. Gerçekten hani dış mekan bitkileri, evet. E, hele biz hani burada Marmara iklimi, Ege iklimi karışık böyle burası.
Burada zaten hani kışın filan da zaten hani hep dışarıda, bütün bitkiler dışarıda. Sardunyasından işte sukulentine filan hepsi de dışarıda. Bunlar dış mekan bitkileri arkadaşlar. E, evde büyüttüğünüzde ne oluyor? Böyle e, uzamaya başlıyorlar. Boyları e, uzuyor. Sonrasında e, böyle çirkinleşiyorlar gerçekten. Upuzun böyle yaprak araları falan seyrekleşiyor. İkincisi evde büyüttüğünüzde e, renklenmesini çok beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bunların renklenmesi sıcaklık ve soğuklukla ilgili. İşte kışın renkleniyorlar. Yazın birazcık renkleri soluyor gibi. Ama e, kışın renkleniyorlar. Soğukta, rüzgarda. O yüzden hani e, seviyorlar dış mekanı. Dediğim gibi doğu cephesine doğru e, çevirdim saksılarımı. Hmm, Güneşin doğuşunu görüyorlar iki üç saat kadar. Sonrasında işte aydınlık tabii balkon. E, önümüz falan da açık böyle. O yüzden böyle karanlıkta hiç kalmıyorlar. Diğer kısmı e, bu da bilinen bir yanlış. İşte yok fıs fısla sulayayım sukulentleri, kaktüsleri. Yok işte azıcık sulayayım bir kaşıkla bilmem ne falan. Sakın öyle yapmayın arkadaşlar. Ben bunları inanın üç günde dört günde bir bildiğiniz işte kocaman bir su bardağı alıyorum. Bir birine bir birine suluyorum. Ee, hani böyle dediğim gibi şu özellikle direkt zaten böyle bir kenarları falan yapraklarını kuruyu veriyor, hemen anlıyorum susadığını. Diğerleri o kadar çok belli etmiyor. Belki onlar daha dayanıklıdır, bilmiyorum. O yüzden olabilir. Hepsini suluyorum. Gayet bol bol suluyorum. Azıcık böyle fıs fısla falan da değil. Böyle saksının altından sular çıkmaya başlayana kadar suluyorum. Sulamasını da bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında e, çok zor değil bakımları. Hani böyle incik cıncık böyle uğraşayım aman öldü mü yaşıyorum öyle şeyler değiller. Sukulentlerin çoğu zaten öyle değil diye biliyorum. Hani gerçekten dayanıklı bitkiler. Dış mekan bitkileri. Ama dediğim gibi hani yakıcı güneşten e, sakınmanızı tavsiye ederim ben. Renklerini kaybederler. İkincisi dış mekanda büyütmenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. Üçüncüsü de e, böyle sudan çok korkmayın. Saksınız delikliyse, toprağınız da geçirgen bir topraksa sulamaktan korkmayın. Böyle toprağı kurumaya yüz tutuyor. Zaten hani bitkilerden de anlıyorsunuz susadıklarını. O zaman bol bol su verin. E, saksının altı kesinlikle delikli olsun ama dediğim gibi. E, rüzgardan, işte güneşten, e, ondan sonra sıcaklıktan falan tabii ki e, toprağın kurumasının süresi değişiyor. O yüzden üç günde bir, beş günde bir sulayın falan diyemiyorum. Dediğim gibi bitkilerinizi gözlemleyin, toprağınızı kontrol edin. Kürdanla falan bakabilirsiniz. Çöpstikle, kürdanla kek kontrolü yaptığımız gibi bu bitkileri de o şekilde kontrol edebilirsiniz, e, şey toprağını. Evet, şimdi size e, böyle bir tane e, deneme yaptım. İlk defa sukulent e, yapraktan çoğaltma denemesi yaptım. Onu göstereceğim şimdi.
Evet, bu benim aslında Monstera saksım arkadaşlar. Üstünde Monstera'm var. Bunun böyle dibine e, saksı e, değişimi sırasında bu sipariş ettiğim saksıları değiştiriyordum. Bir iki tane yaprak atmıştım. E, sonrasında e, baktım ki o bir iki yaprak hemen bebek vermiş. Sonrasında bu saksılardaki üç dört tane daha yaprağım vardı. Onları da buraya koydum ve gayet de e, bebekler oluyor arkadaşlar. Bu saksım da dış mekanda duruyor. E, bir on beş gün öncesine kadar iç mekandaydı bu yapraklarda. Ama şu an dış mekandalar ve gayet de böyle büyümeye başladılar. İlk başta ya kök veriyor ya da bebek veriyor arkadaşlar. Böyle yapraklarda zaten canlı canlı duruyor daha. Bu yaprakları tekrardan e, bebek e, bebeği ayırıp yaprakları tekrar yatırabilirsiniz. Tekrardan bebek verebiliyormuş. Ben de yeni yeni öğreniyorum bu sukulentlerle ilgili şeyleri. Böyle bir beş altı tane bebeğim oldu. Gayet de mutlu görünüyorlar. Evet, bu şekilde. Evet, tekrardan içeri girdim şimdi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, böyle çok bir özen falan göstermedim. Öyle atıvermiştim. Hani yaprak belki hani bebek verir diye. Hiç daha önce deneme, deneyimlememiştim bu çoğaltma işini. Ee, çoğaltması da bu şekilde arkadaşlar. Nasıl oluyor? Yapraktan çoğaltabilirsiniz birincisi. İkincisi e, bu e, tepelerini kesip toprağa koyuyorlar. O kökleniyor. Tepe çeliği deniyor ona. O şekilde köklendirebilirsiniz. Üçüncüsü de zaten sukulentler bebek veriyor arkadaşlar. Onları ayırabilirsiniz. O şekilde de çoğaltmış olursunuz. Sukulentler çok çok ım, zahmetli değil arkadaşlar. Hatta hiç zahmetli değil. Çok da e, eğlenceli oluyor. Çok yavaş büyüyorlar gibi geliyor. Evet. Ama fark ediyorsunuz. Gerçekten fark ediyorsunuz. İşte çiçek vermeleri biraz uzun sürüyor. O şeyi hani yaşatmamak için, bitkilerimizi yormamak için aslında kesebiliriz. Ben dediğim gibi normalde hep kesiyordum ama bu sefer kesemedim. Böyle kıyamadım. Bir çiçeklerini de görmek istiyorum gerçekten. E, çiçekleri keserseniz bitkiniz için çok daha faydalı olur tabii ki. E, sonrasında dediğim gibi bol bol sulama yapmaktan korkmayın. E, açık havada olduğu sürece, saksınız delikli olduğu sürece çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben dediğim gibi o şekilde bakıyorum sukulentlerime ve gayet gördüğünüz gibi de mutlular. Benim bugünlük e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İnşallah işinize yarar bilgilerim. Size hem bu aranjmanlarımı göstereyim. Hani şunun şimdiki halini, sonra bunu yapmıştım ama dediğim gibi paylaşmadım. Bu da ikinci aranjmanım oldu. E, gayet de keyifli büyüyorlar. Tavsiye ederim sukulent büyütmenizi. Gerçekten hani e, minicik minicik gibi oluyor ama böyle bir araya e, diktiğinizde gerçekten çok çok e, güzel görünüyor ve çok da keyifli oluyor büyütmesi. Dediğim gibi zahmetsiz olduğu için. Ama dediğim gibi yakıcı güneşten e, sakının ve dış mekanda kesinlikle büyütmenizi tavsiye ederim. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah e, sizin için yararlı, faydalı olmuştur. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.